Bakırlı spiraller tüm dünyada ve ülkemizde uzun yıllardır kullanılmaktadırlar. Bakırlı spirallerin koruma etkinliği oldukça yüksektir. %98 civarında koruma etkinliklerine sahiplerdir. Fakat bazı kadınlarda yaklaşık %20 ila 40 civarında yan etkilere sebep olurlar. Bakırlı spirallerin yan etkileri 3 türlüdür. Birincisi ağrı yaparlar. Ağrı şikayeti gerek adet sırasında gerek adet dışında oldukça fazla miktarda görülebilir. İkinci şikayetleri ise kanama artar. Gene kanama şikayetleri gerek adet sırasında gerek adet dışında kanamaları hem süresi uzar hem de miktarı artabilir. Gene bazı kadınlarda bakırlı spiraller özellikle uzun kullanım yıllarında enfeksiyon riskini artırır. Bu enfeksiyon tüm genital bölgeye yayılabilir ve tüm genital bölge hastalanabilir. Bunlara pelvik iltihabi hastalık diyoruz. Bu üç şikayet bakırlı spirallerde özellikle uzun süre kullananlarda sıklıkla görülen şikayetlerdir. Günümüzde tüm dünyada ve Türkiye'de bakırlı spiraller yerine biraz daha modern kontrol yöntemleri kullanılmaktadırlar. Bunlar da hormonlu spiraller ve doğum kontrol haplarıdır.